Selamlar, Bir Nevi Terapi'ye hoş geldiniz. Ben laf lafı açtı, saatlerce sohbet ettik diyebileceğiniz terapistiniz Zehra Güler. Bugün buraya kendimi konuşmaya geldim, e, ve balkonumdan gördüğünüz, e, manzaradayım. E, evimin önündeki banklara indim. Şimdi nasıl bir terapist olduğumu konuşmak için buradayım bugün. E, ve bu benim nasıl biri olduğum anlamına da geliyor bence. E, yıllar önce aldığım bir eğitimde bir hocam nasıl bir insansanız öyle bir terapist olursunuz demişti. Ve ben de bugün size hem nasıl biri olduğumu anlatıyor hem de nasıl bir terapist olduğumu anlatıyor olacağım. E, aklıma gelen bütün şeyleri anlatabilmek için vaktim yok tabii ki. E, o yüzden benim çok önem verdiğim birkaç konuyu burada duyuyor olacaksınız. Ah, öncelikle eğitimlerim, mezun olduğum okul, bununla ilgili bilgilerin hiçbirini burada konuşmayacağım. Aşağıya sizin için, e, Linkedln linkini bırakıyor olacağım. Oradan her şeyi inceleyebilirsiniz, didik didik edebilirsiniz. Buna hakkınız var çünkü mesleki gelişimin nasıl olduğunu öğrenmelisiniz. Ee, onlar üzerine zaten söyleyebilecek yeni bir şeyim yok. Sizin de sormak istediğiniz bir şey olursa bana yazabilirsiniz. Ben onun dışındaki konuları konuşacağım bugün. Kendi önem verdiğim konuları konuşacağım. Belki benim önem verdiğim şeylere siz de önem veriyorsunuzdur ve bir terapist seçerken size yardım olacak da şeylerdir bunlar. Ben otuz bir yaşındayım. iki bin on yedi yılında mezun oldum. iki bin on sekizde ise seans yapmaya başladım. Danışan görmeye başladım. Ee, biraz İngiltere'de, biraz Türkiye'de yaşıyorum şu an. Ee, birkaç ay sonra sadece İngiltere'de yaşamaya başlamış olmayı, e, umuyorum. Yani Türkiye tatile gittiğim bir yer, İngiltere'de yaşadığım bir yer olacak. Ama şu anki gidişatta ikisini de birden yaşıyorum. E, Türkiye'de de çok uzun kalıyorum. Burada da uzun kalıyorum. Ah, başka benimle ilgili bilmeniz gereken böyle hap bilgi yok bugün size vereceğim. Daha derin konulara gireceğiz şimdi. Aa, bir de yalnızca online çalışıyorum. Sadece onlineterapi yapıyorum. E, bu da sıklıkla yetişkinlerle çalışmamı sağlıyor. E, çocuklarla yüz yüze görüşmek biraz daha verimli olduğu için, e, çok küçük çocukların seanslarını online yapamayacağımız için şu an çocuğu daha az çalışıyorum. Em, ergenlerle çalışabiliyorum ve ebeveyn danışmanlığı da yürütebiliyorum. Ama küçük çocuklarla çalışmıyorum. Normalde çalışıyordum. E, ağırlıklı olarak ergen ve yetişkinlerle çalışıyorum şu an. Şimdi benim en çok önem verdiğim şey terapide denklik. O yüzden konuya buradan giriş yapacağım. Çünkü benim bütün çalışma stilimi etkiliyor bu denklik. Ben danışanla terapistin denk olduğuna inanan biriyim. Yani biri diğerinden daha üstün değil. Şimdi size böyle söylediğim zaman çok basit bir şeyden bahsediyormuşum gibi görünebilir. Zaten yani bir insan diğerini kendinden üstün görüyorsa o işi yapmamalı ya da yanlış bir insandır gibi.
Eh, ama durum bu değil. Şimdi benim mesleki donanımım, e, beni otorite ya da bilirkişi yapıyor ya da danışanı da bilmez, e, ve öğrenmesi gereken kişi, e, yapıyor demek değil. Yani benim için bu anlama gelmiyor. Ama mesela bir hasta doktor ilişkisinde bu böyledir. Hasta bilmez ve öğrenmeye gider. Doktor bilir, onu öğretir, tedavi eder, ilaç yazar. Ya da öğretmen öğrenci ilişkisinde böyledir. Öğrenci bilmez, öğretmen bilir ve onu öğretir, onu eğitir. Ama benim yürüttüğüm terapist danışan ilişkisinde iletişim böyle değil. Danışan kendi hayatıyla ilgili en çok şey bilen kişidir, kendiyle ilgili. Ben de psikolojiyle ilgili çok şey bilen kişiyimdir. Ve ikimiz güçlerimizi birleştirip bir yol arkadaşlığına çıkarız. Yani ben danışana hayatında ne yapması gerektiği, e, neyi bilmediği, e, bilmesi gereken şeylerin ne olduğunu söyleyen, e, ona akıl veren, hocalık eden kişi değilim. Biz beraber yürüyoruz. Şimdi burayı söylüyorum çünkü, e, tabii ki, e, bazı insanların terapiden beklentisi bu olabilir. Yani birinin kendisini eğitmesi, e, ona rehberlik etmesi, onu, e, yönetmesi, onun hayatıyla ilgili sorunları yönetebilmesini istiyor olabilir. Böyle çalışan terapistler de var, böyle çalışan ekoller de var. Ama ben böyle biri değilim. O yolda eşlik eden biriyim. Hatta, e, bu terapi odasına da yansır. Yani bir masanın arkasından bir önlükle, e, terapisti görmezsiniz. Ben ve benim gibi çalışan arkadaşlarımın, e, odalarında birbirine çapraz bakan aynı koltukları görürsünüz. Ya, ya da eğer çift seansı yürütülecekse farklı bir koltuk görürsünüz ama genelde birbirine çapraz bakan aynı koltukları görürsünüz ve bu aynılığı simgelemesi için oradadır. Yani biz eşitiz, denkiz. Ben senden daha bilir kişi, sen de daha az bilen kişi değilsin demektir. Ve eğer siz daha bilir kişi, otorite figürü olan bir sistem arıyorsanız, mesela benim gibi değil de bu stilde çalışan terapistleri, e, bulmalısınız. Ya da daha denk bir ilişki istiyorsanız, yani biri bana ne yapacağımı söylemesin, e, ve bana ödevler vermesin, işte ahkam kesmesin, e, öğretmenimmiş gibi davranmasın diyorsanız da daha benim stilimde çalışan bir terapist bulmanız gerekir. Bu da benim terapi sürecini şöyle yürütmeme sebep oluyor ki ben bütün terapi sürecinde danışanla ortak karar alıyorum. Terapiler ne kadar sürecek, ne sıklıkla görüşeceğiz, hangi konuları konuşacağız, hangilerini konuşmayacağız, neleri masaya yatıracağız, neleri yatırmayacağız. Buna birlikte karar veriyoruz. Yani bu benim inisiyatifimde, benim karar verdiğim ve domine ettiğim bir ortam değil. Buna danışanla beraber karar veriyoruz ve bütün süreci beraber yürütüyoruz. Şimdi bunların ışığında ben nasıl bir terapistim? Emm, Beraber yola çıkabileceğiniz, beraber yürüyebileceğiniz bir terapistim. Peki ben nasıl biriyim? İnsanlar arasındaki denkliğe itimat eden ve buna inanan biriyim. Benim terapi sürecinde bu denklikten sonra en çok önem verdiğim şey, e, ilişki, terapötik ilişki. Bir sürü eğitimler alıyoruz ve bir sürü farklı biçimde yapılan, e, terapiler var. Yani terapi şekilleri var. Hepsi de farklı farklı eğitimlerle birbirlerinden farklı biçimlerde yürütülüyor. Hatta bunların bazıları birbirlerini yalanlıyorlardı ama gün sonunda hepsi işe yarıyor. Çok farklı çalışmalarına rağmen işe yarıyor. Ve bizler bunun terapötik ilişkiden sebep olduğunu düşünüyoruz. Her ne olursa olsun orada bir ilişki gelişiyor. E, terapi ortamında olduğu için de ismi terapötik ilişki. Ve bu ilişki, e, başvuran kişiye, danışana iyi geliyor. Tırnak içinde onu iyileştiriyor. Artık iyileşme kavramını kullanmaktan da biraz, e, itimat ediyorum. Çünkü ne hastalık, ne problem, ne iyi o kavramların fluluğu yüzünden ama buradan da buraya atlamak istemiyorum. Laf lafı açtı demek istemiyorum. Burada duracağım. Konuya geri döneceğim. Yani tele-, terapötik ilişki en çok kıymet verdiğim şey. Ve bütün seans düzenimiz buna göre. Yani o denkliğin içinde kurmaya çalıştığımız şey o bağ ve o ilişki. Yani bir odanın içinde bir ilişki inşa ediyoruz ve asıl iyi, iyi, iyileştirici şeyin bu ilişki olmasının sebebi günlük hayatta deneyimlediğiniz her şeyi o terapistle de deneyimliyor olmanız. Yani günlük hayatta bir insanla sorun yaşıyorsanız terapistle ilişkinizin içine giriyor bu sorun. Bir anlaşmazlık yaşıyorsanız, bir iletişim sorunu yaşıyorsanız bu sizden kaynaklı bir sebep ya da karşıdan kaynaklı bir sebepse de terapistle ilişkinize de yansıyor. Sizin nasıl bir insansanız öyle ilişki kurduğunuzdan terapistle de öyle ilişki kuruyorsunuz. Terapist de sizinle öyle bir ilişki kuruyor. Tabii ki terapötik çember içerisinde normal hayatındaki kurduğu ilişkileri kastetmiyorum burada. Ee, ve bu odanın içinde, seansın içinde terapistle olan ilişki içinde bunu çözümlemek gerçek hayatta da çözümlemesi, çözülmesini sağlıyor. E, o yüzden de ilişkiye çok önem veriyoruz. Şimdi bu ilişkinin içinde de eh, benim çok kıymet verdiğim bir kısım daha var. İlişkilerin bedelleri var. Hepimiz için bedelleri var. Herhangi bir ilişki türünün bir bedeli var. E, o ilişkiden bir şeyler alırken bazı bedeller de ödüyoruz. Ve benim danışanlarım da benimle terapi yapabilmek için bazı bedeller ödüyorlar. Ben de belki onların terapisti olabilmek için bedeller ödüyorum ama onlar da benim danışanım olabilmek için bedeller ödüyorlar. Bu bedellerden de bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi ben sık yer değiştiriyorum. Bu yer değiştirmeden kastım da böyle bir haftalık, on günlük seyahatlere sık çıkıyorum demek değil. Yaşadığım yer sık değişiyor benim. E, Imm, yani, çok oradan oraya, eee, eee, taşındığım, yani fiziksel olarak taşınmak ya da bir yere taşınmak gibi değil de benim kendimin taşındığı bir hayatım var benim. Çok uzun bir süredir sabit değil, yıllardır. Şu anda da hâlihazırda öyle. Eee, ve bu benim seans süreçlerimi etkiliyor. Yani benim danışanlarım zaten sadece online çalışıyorum bu sebeple. Eee, ama benim danışanlarımın benimle girdikleri seansın ortamı da değişiyor. E, bu, burada bir bedel ödüyorlar. Mesela ben, benim Maraş'ta çalıştığım o, ımm, beş altı aylık dönemde Maraş'taki danışanlarım değil, normal seansına ve sürecine devam ettiğim danışanlarımla ben bir çadırın içinde seans yapıyordum. Ve şu, akşamları yapıyordum, gündüz çalıştığım için akşamları seans yapıyordum ve şöyle bir sistemde seans yapıyorum. Yani karanlık bir çadır, bir prize bağlı ampul ve o ampul telefonumun arkasında duruyor. Yani yüzüme patlayan ve beni bir parça hayal etmiş gibi gösteren ara ara bir ışık. Ee, ve tabii ki o gün, e, çalışmış olmanın verdiği o yorgunluk, bitmişlik, e, ve hazırlanamama hali. Buna çok imkanım olan bir yerde değildi zaten. Minderin üzerinde oturuyorum. Arkamda bir tente görüyorlar ve telefonumdan seans yapıyorduk. E, ve danışanlarım beni öyle görerek ve o hazırlıksız halimle seans yaparak bir bedel ödüyorlardı aslında. Benimle seansa girebilmek için ödedikleri bir bedeldi bu. Ee, yine, e, orada çalışırken çok ani aksi durumlar olabilirdi, elektrik gidebilirdi, ve hafta sonları orada kalmıyordum. Sürekli bir yolculuk ve şehir değiştirme halindeydim. O yüzden ani seans ertelemeleri yapabiliyordum mesela o dönemde. Ee, ve seansa on dakika kala, beş dakika kala elektrik bir türlü gelmediği için ya da hemen o an gittiği için ben seansı ertelemek zorunda kalıyordum. Ve danışanlarım benimle seansa girebilmek için böyle bir bedel ödemek zorunda kalıyorlardı. Onlara çok teşekkür ediyorum, bu bedeli ödemeyi tercih ettikleri için. Ya da yine, e, sık yer değiştirdiğim için bu seyahat sürecinde aksaklıklar yaşayabiliyorum. Seansları ertelemek zorunda kalabiliyordum. Şimdi bu sık yer değiştirmenin içinde ülke değiştirme de oluyor benim hayatımda. Ve benim yurt dışında da danışanım var. Şimdi Türkiye saati, Avrupa saati, e, İngiltere saati gibi üç dört farklı saat dilimiyle haşır neşir olmam gerekiyor. Danışanlarımın konumları değişiyor, benim konumlarım değişiyor. E, ve Türkiye'nin bir de kış saati uygulamasına girmemesi var biliyorsunuz. O bütün saat sistemini değiştiriyor derken biz sık sık, e, böyle bir saat değişikliğinin içine gidiyoruz. Yani seans saatlerini değiştiriyor değil de, yani mesela danışanımla benim aramda bu hafta iki saat fark varsa haftaya üç saat fark olabiliyor. Ya da ben seyahat ediyorum, o benden iki saat öndeyken ben ondan iki saat geriye düşebiliyorum gibi bu tarz değişiklikleri sık yaşıyoruz. Bu da bazen seans saatlerini ayarlarken bazı aksaklıklar yaşamamıza sebep oluyor. İşte ben bazen İngiltere saatine göre, e, randevu ayarlamış olmam gerekirken Türkiye saatiyle ayarlamış oluyorum ve buluşmada aksaklık yaşıyoruz. Ve bunu zaten İnsani bir durum benim için. Bunu yaşamayı da garipsemiyorum. Çok da normal buluyorum. Bu hataları yaptığım için de açıkçası kendime, eee, çok öfkelenmiyorum ve danışanlarım da benimle olabilmek için böyle bir bedel ödüyorlar. Yani terapi sürecinde ödediğiniz tek bedel, e, ücret değil, terapi ücreti değil. E, bunu göstermek istedim. Çünkü bu bir ilişki ve bu ilişkinin bedelleri var. Bizim beraber vakit geçirebilmemiz için ödememiz gereken bazı bedeller var. Bunun bir kısmını terapist ödüyor, bir kısmını danışan ödüyor. Bu söylediklerimi yadırgayan meslektaşlarım da olabilir ama aslında onların danışanları da bedel ödüyorlar. Bazen yol bedeli ödüyorlar, farklı bir yolun bedelini ödüyorlar, İşte seans ücretinin bedelini ödüyorlar, o ofiste oturuyor olmanın bedelini ödüyorlar. Farklı farklı ofisler var. Her ofisin avantajları, dezavantajları var. Onların bedellerini ödüyorlar. O yüzden bir terapiye gitmek demek, bazı bedelleri ödüyor olmak demek. Benim danışanlarım bu çıkan bazı pürüzlere dair bedel ödüyorlar. Onlara çok teşekkür ediyorum bunlarla ilgili. Ama ödememeyi de seçebilirler. Bunlara da hakları var. Yani ö-, ödememeyi seçmelerini çok olağan karşıladığım için ödemeyi seçmelerini de çok olağan karşılıyorum. Böyle tersine gibi olur ama ikisi de normal. Beni seçmeleri, beni seçmemeleri de normal. Çünkü ikisi birden çok normal. Bu yüzden bu bedel, onlara teşekkür ediyorum ama bu bedeli ödemelerinin karşında bir, e, fedakarlık yapıyorlarmış gibi mahcup ya da utanma halinde hissetmiyorum. Minnettar hissediyorum. Ee, ve onlarla ilişkime katkısı oluyor. Bir gün ödememeyi seçerlerse de, e, başka bir yolla geçmemiz gerektiği, başka bir evreye geçmemiz gerektiği anlamına geliyor bu. Onlar umarım o yolda çok mutlu olurlar. Çünkü ben de bu yolda mutlu olmaya devam etmek istiyorum. Şimdi gelelim bir de benim burada paylaştığım duygularım, düşüncelerim ve kendi hayatımla ilgili kesitlere. Hem YouTube'da hem Instagram'da kendi duygularım, düşüncelerim ve yaşadığım çıkmazlarla ilgili bazı paylaşımlarda bulunuyorum. Bunu bazen seans içinde de yapıyorum ama seansta daha az yapıyorum. Burada daha çok yapıyorum. Çünkü seansta bana soru sorulduğunda yapıyorum bunu ama burada bir soru gelmeden de yapıyorum. A-, aradaki fark bu. Yoksa seansta yapmamaya çalışıyorum da, e, o yüzden yapmıyorum gibi değil. Seansta da yapıyorum bunun bir kısmını ama dediğim gibi orada daha az sorulduğu için daha az yapıyorum. Burada sorulmasına ihtiyaç duymuyorum. Kendim karar veriyorum ne kadarını paylaşacağımı.
Gelelim bu, bu doğru mu?
Bu yaptığım şey doğru mu, etik mi? Bu tartışmaya ve bu cevaba şunu söyleyeceğim. Evet, hem doğru ve yanlış. Yani ikisini birden söyleyeceğim. Şimdi bu doğru dememe sebep olan şey kendi görüşüm. Bu benim için doğru. E, ve niye doğru olduğunu da açıklayacağım. Ama bu bazıları için yanlış. Onlar da niye yanlış olduğunu kendileri açıklasınlar. Yani onlarla ilgili bir sözcük, e, sözcülük, e, etmeye çalışmayacağım yani burada. Ben sadece kendi kısmımı anlatacağım.
Şimdi gelelim ben bunu niye yapıyorum, niye doğru buluyorum?
Şimdi ben terapistin bir insan olduğunu, robot olmadığının, ayna olmadığının, mekanik bir şey olmadığının, terapi odasının da bir yankı odası olmadığının bilinmesini istiyorum. Bunu göstermek için de insan olduğuma işaret eden şeyleri burada paylaşmak istiyorum. Yani böyle bir konuyla ilgili bir kitap cümlelerini, işte kalıplaşmış fikirleri, herhangi bir YouTube'da sayfasında bulabileceğiniz fikirleri burada konuşmak değil, benim süzgecimden geçmiş halini buraya taşımak istiyorum ki beni bilin. Yani kim olduğumu bilin, bir insan olduğumu da böylece fark edin. Çünkü kurduğumuz şey ilişki ve bu ilişki bir insanla kuruyorsunuz. Karşınızdaki bir robot değil. Bu da ilişkiyi geliştiriyor, iletişimi geliştiriyor. Robot olmadığımı göstermemin sebebi bu. İlişkimiz gelişsin. Yani seanslarım daha iyi bir yere taşınsın. İletişimim daha iyi bir yere taşınsın. Bu sebeple yapıyorum bunu. Ben hayatta duyguları yaşıyorum, deneyimliyorum, e, düşüncelerimle mücadele ediyorum, barışıyorum, savaşıyorum. Davranışlarımın bazılarını değiştirmeye çalışıyorum. Bazen yeni bir şey inşa etmeye çalışıyorum ve bunlar beni insan yapan şeyler. Bu beni insan yapan şeyleri sizin de görmeniz gerekiyor. Ama bunları pürüpak bütün hayatımda yaşandığı haliyle buraya taşımıyorum. Bunları buraya taşımamı sağlayan çok ince delikli bir süzgecim var benim. O süzgeçten geçmeyen hiçbir şey de ne seansta ne burada aslında sizinle paylaşılmıyor. Burada paylaştığım şeyler herhangi bir danışanımın duyduğu takdirde de öğrenmesinden rahatsızlık duymayacağım şeyler zaten. Bu bir yana. Ama bu ince delikli süzgecin çok daha büyük bir mantığı var. Danışanlarımın, danışanım olma potansiyeli olan insanların, mesleğimden dolayı çevremde olan insanların yararına olacak bir şey burada paylaşmak. Yani odak kim? Odak bensem, temel bensem, mesele bensem onunla ilgili bir mevzuyu burada duymuyorsunuz siz. Öğrenmiyorsunuz. Çünkü ben burada bu sosyal mecrada mesleğimle var oluyorum. Ee, ve onunla uyumlu bir şey paylaşıyorum. Mesele ben değilsem, mesele dinleyenlerse, mesele danışanlarımsa ve onların iyi oluşuyla ilişkiliyse o zaman buraya taşımış oluyorum bu meseleyi. Benim yaşadığım aymazlar böyle bazılarınızın yaşadıklarının küçük bir portatifi. Ve aslında Bilhassa da buradaki süreçle ilişkili olanlar, e, burada yaşadıklarımla ilişkili olanlar, buraya temas etmeyle ilişkili olanlar. Nasıl ki terapi odasında odak ben değilsem, danışanımsa, burada da odak ben değilim aslında. Benim hitap ettiğim insanlar benim için. O yüzden de burada bir şey paylaşırken de hitap ettiğim insanların yararına olur mu bu paylaştığım şey diye düşünüyorum. Öyle paylaşıyorum. Çünkü seans odasında da öyle yapıyorum. E, beni dinleyenlerin yararına olur mu diye düşünüyorum ve öyle paylaşıyorum. Tabii ki bundan benim sağladığım bir yarar da var. Mesela örnek vermem gerekirse ben terapide, e, danışanıma kendimle ilgili bir şey paylaşacağım. Ve bu da düşünüyorum, bu danışanım için faydalı bir şey mi? Faydalı olduğuna ikna olursam paylaşıyorum. Bundan ben nasıl bir fayda sağlıyorum? Danışanın terapi süreci daha iyi geçiyor. E, terapiye devam ediyor. Ben beni daha iyi bir terapist yapıyor. E, ve daha çok kazanç sağlıyorum mesela bu işten. E, daha çok duyum oluyorum gibi gibi. Bana da faydası dokunuyor. O yüzden burada paylaşıyor olmamın tabii ki bana da faydası var. Ama odak bu değil. Odak başkasına yararı var mı? İlk süzgeç bu. O yüzden burada paylaştığım şeylerin temel amacı dinleyenlere yararı olması.
İstemiyorum.
O yüzden yani bu beni nasıl biri yapıyor? Ee, deneyimlerimi paylaşma konusunda daha cesur biri yapıyor bence. Ee, ve onların sonuçlarını göğüsleyebilme konusunda da daha cesur biri yapıyor ve daha kendi otantikliğini yansıtabilen biri yapıyor. Yani nasıl, nasıl biriysem onu yansıtan birine dönüştürüyor beni. Böyle maskeli bir kalıba sok, ıı, sokmuyorum yani kendimi bu vesileyle. E bu beni nasıl bir terapist yapıyor? Az önce anlattığım gibi bir terapist yapıyor. Yani kendi otantik ve kendi olmaya cesareti olan bir terapist yapıyor. O yüzden bununla biraz da gurur duyuyorum açıkçası. Şimdi gelelim konuş, kapanış konuşmasına. Şimdi belki daha önce söylemişimdir ama ben podcastleri deftere yazarak hazırlıyorum. Şimdi bakın ne fark ettim. Size diyorum ki belki daha önce söylemiştim ama diyorum. Çünkü kafamda iki tane kaygı var. Birincisi tekrara düşme korkusu. Yani daha önce söylediğim bir şeyi tekrar etmekten duyacağım rahatsızlık. İkincisi ise şu. Yani benim herkes bütün videolarımı izlemiyorlar. O yüzden bazı insanlar bundan bahsettiğim videoyu izlememiş olabilirler. Onlar için de tekrar söylemiş olmam gerekiyor diyorum ve bu iki bilgi zihnimde çarpışıyorlar. Neyse yine dağıldım gittim başka bir yere. Laf lafı açtı. Kısacası. Konuya dönecek olursam. Şimdi ben yazarken, yani bu podcast'i yazarken de e, kendimi kaptırdım ve ekolleri anlatmaya başladım.
Ve dedim ki yani niye bunu konuşuyorsun? Tamam, bu bilimsel zemini doğru ama ekolleri anlatan onlarca sayfa var zaten. Yani bunu yapma. Ya senin böyle bir stilin yok, böyle bir tarzın yok. Daha sohbet havasında, e, ilerliyorsun ve tekrara düşme, diğerleriyle tekrara düşme. Sen kendi süzgecinden geçtiğin halini anlat dedim kendime. Ha, bunları da böyle yazdım. E, bir yerde dedim ki sus yani lütfen sus Zehra, yani rica ediyorum sus, kapat bu konuyu, çık ekollerden ve ne olmak istiyordun onu hatırla, oraya geri dön. Bunu da Instagram'da paylaştım. E, çünkü şey de göstermek istiyorum yani kendimizle konuşmak demek her zaman aa, böyle o İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş gibi harikasın demek değil, alkış tutmak değil. Onu göstermek istiyorum. Şimdi bazı insanlar da çok güzel şakalı tepkiler verdiler. Beraber eğlendik, güldük. Ama fark ettim ki bazılarını şaşırttı bu yaptığım. Yani kendimle kötü konuştuğumu düşündüler. Kendime sert çıktığımı düşündüler. Bununla ilgili şaka yapanları kastetmiyorum burada ama sanki ben kendime sert şeyler söylemişim gibi ve ben buna çok şaşırdım. Yani çünkü yani ben söylediklerimin sert olduğunu düşünmüyorum. Kendime rica ediyorum sus lütfen dedim. Ve anlaştığınız, sizi seven birisi size ya rica ediyorum lütfen sus dese, size kötü bir şey söylediğini düşünür müsünüz? Benim kendimle ilişkimde biraz böyle. Şimdi şefkati inşa etmeye çalışırken ki hedefimiz, içimizde böyle şımartılması gereken bir çocuk var ve onu full time pohpohlamak ve işte İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş, kalıplaşmış cümlelerle nasıl böyle iyi şeyler söyleyip alkış tutmak değil. Bu değil. Kendimizle ilişkimiz gerçek olmalı. Onu deniyorsak o çok yapay ve yapmacık bir şey olur. Bize ait olmaz. Yani benim kendimle kurduğum ilişki ve iletişim de bana ait ve gerçek. O yüzden sevdiğim bir insana yaptığım gibi, anlaştığım birine yaptığım gibi bazen ona durmasını söyleyebilirim, susmasını söyleyebilirim, beni kızdırdığını söyleyebilirim, yanlış yaptığını söyleyebilirim. <laughs> Bunu kendimize söyleyebiliriz. O zaman bu ilişki daha gerçek olur. Bunu paylaşmamın sebebi de eğer bir yanlış anlaşılma olduysa biraz onun önüne geçmek yani. Şefkatten bahsederken içimizdeki çocuğu şımartmak değil hedefimiz. Kendimizle gerçek bir ilişki kurabilmek. Burada olmayı çok seviyorum. Sizinle konuşmayı çok seviyorum. Bugün bu kısmı koyacak mıyım bilmiyorum bile ama ilk defa, yani en azından geri döndükten <laughs> sonra ilk defa erken bitirdim bu video işini. Yani inanamıyorum gerçekten. E, e, rahat rahat editlemeye vaktim var. Düzenlemeye vaktim var. Bütün şartlar iyi gitti. Güneş açtı ve erken yapabildim. Çok mutluyum. Ee, sizinle burada olmaktan çok mutluyum. Sizinle süreci paylaşmaktan çok mutluyum. Sohbet ettiğim videoya gelen tepkileriniz için çok mutluyum. Ee, o yüzden biraz daha kendim olmam gerektiğini düşündüm. Neyse, yine laf lafı açıyor. Ben lafın lafı açmasını seven terapistiniz Zehra Güler. Bir nevi terapiden hepinize selamlar.